E, elinizi şey yapmayın. Tamam, sen de iki tane kopar kızım.
Nasıl koparacağım?
Greyfurt alayım mı?
Alabilir misin?
Alırım. Bir de sen şunu tut, sadece bunu.
Düşmem ha. Ha, oradaki üç dört tane al onu.
Kaç tane alayım?
Beş tane al.
Hı, düşeni de al. Kızım sen de iki tane daha limon kopar. Koparabiliyorsan.
Vallahi çimento bereketli geliyor herhalde.
He he. Tamam, sen onları getir oğlum.
Ya baba ben nasıl?
Bak şurada şurada bir yer var bak. Hı. Hadi. Tamam, yeter.